Özellikle Ege Denizi'nde hedef doğrudan doğruya Türk donanmasıdır. Çünkü Türk donanmasının varlığı nedeniyle bazı şeyleri, yani büyük güçlerin müdahalesi olmasaydı bugün Yunanistan'ın varlığından bahsedemeyecektik. Bir kere bunun altını çizelim. İkincisi bence önemli bir e, konu. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü e, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda hatırlayınız, Atatürk, e, adanın Kıbrıs Adası Türkleri böyle e, sıkıntılı dönemleri yaşarken e, hatırlayacaksınız Kıbrıs milli davamızın, bakın özellikle altını çizerek büyük harflerle milli davamız millidir. Herkese e, vücudunda hissetmesi gereken bir davadır. Doktor Küçük ve Denktaş yardım istemek için Ankara'ya gelmişlerdir. Ve o zamanki Başbakan e, rahmetli İsmet İnönü, bakın onlara şöyle bir lafta bulunmuştur. Ben bunu özellikle e, Türk politikası derslerinde anlatırım. Milli davalar uzun soluklu davalardır. Kazanmak için sabır gerekir. Sabrın bittiği yerde Türk'ün sabrı yeniden başlar. Bakın bu laf gerçekten günümüze ışık tutacak tarzıdır. Yani bunu açık bir şekilde söylüyorum. Biraz evvel de ifade edildi ama Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle adeta Yunan paslaşmasıyla birlikte efendim Doğu Akdeniz'de açık seçik olarak provokatif çalışmalar devam etmektedir. Ee, biraz evvel e, gene o tespite ben de katılıyorum. Yalnız e, şunu söylemek istiyorum. Yani bugün Dışişleri Bakanlığı'nın özellikle durum üstünlüğü sağlamak için ortaya atmış olduğu e, politikalar yavaşlamıştır. Efendim hala efendim münhasır ekonomik bölge ilan edilmemiştir. Bu çok önemli bir şeydir. Mutlaka ilan edilmesidir. Ve de maalesef ilan edilmediği için yapmış olduğu ilanlarda da kıta sahanlığı terimi kullanılmaktadır. Çünkü ilan edildiğiniz bir terimi e, biraz evvel tekraren söyleyeyim, söylenildi ama e, vurgulayarak söyleyeyim. Efendim münhasır ekonomik bölge efendim e, kıta sahanlığından daha büyük bir alanı ve daha büyük sahayı kapsar. Yani e, münhasır ekonomik bölgenin üzerindeki hava sahasında çıkar. Hatta Theater of War diye bir kavram vardır İngilizce'de. Bütün tabandan itibaren efendim, tabandan itibaren biliyorsunuz kıta sahanlığı iki yüz metre e, kadar ki olan derinliğe kadar olan bir kısmı kapsarken efendim bu e, tabanın ve tabanın altındaki değerleri kapsarken bunun üzerindeki bütün sahaları, içerisindeki işte balıkçılık faaliyetlerini kapsar, sismik faaliyetleri kapsar, araştırma faaliyetlerini kapsar, efendim hava sahasını kapsar bir çizgi alırsanız. Yani e, biz e, şapkayı önümüze koymamız lazım.
Peki. E, büyük
Nerede hata yaptığımızı ortaya koyarak değil. Bu tekraren efendim ortaya koymuş olduğumuz ilişkileri gözden geçirmemiz lazım. Yani eğer istişari görüşmelere girdiyse Bundan önce mutlaka münhasır ekonomik bölgeyi ilan etmek durumundayız. Bakın bunun altını çizerek değil, büyük büyük harflerle söylemek istiyorum. Yani bu çok önemli.